Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hanker çifti kebap keyfi yapıyor. Onların muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bursin e, bağlarda muhteşem görüntüsünü paylaşmış. E, Bağlık bir yerde ayva toplayan Hande Erçel, e, mangal keyfi yapan Kerem Bursin oldukça güzel görüntülerini paylaşmışlar. Birlikte oldukça güzel görüntüler paylaşan, güzel vakit geçiren, e, aşk dolu çiftimizin birbirinden güzel e, kareleri gelmeye devam ediyor. Birlikte çok mutlular. Muhteşem görüntüleri oldukça göz kamaştırıcı ve göz okşayıcı. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinden gelen yepyeni bir Instagram paylaşımı sizler için paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar.